Honda Forza 2020 model. Ne yaptık arkadaşlar? Yedek anahtar yaptık. Şöyle şu tuşa basalım. Görüyorsunuz. Şu an kumandamız açık. Bu kapalı. Bu bizim yeni yaptığımız anahtar açık. Evet. Açtık. Şu an çalışır vaziyette motorumuz. Şu kolu sıkar mısınız bir? Öbür kolu.
Çalışmaz, çalışmaz.
Ya sehpa mı açık? Ha. Evet, sehpa açık. O yüzden çalışmıyor. Evet, doğrudur. Peki. Allah bereket versin. Evet arkadaşlar, Honda Forza anahtar ihtiyaçlarınızda
Arkadaş sağ olsun iskonto yaptı. Sana söyledim.
ben görüşmüştüm, evet. Evet, Honda Forza yedek anahtar yapımı başarılı. Bu motorun tüm anahtarları kaybolsa da anahtar yapabildiğimizi defalarca söyledik. Videolarımız var. Farklı videolarımız da var. Bu videoda da bu motosiklete yedek anahtar yaptık. Tüm anahtarlar kayıpken de yapabiliyoruz. Arkadaş anahtarın 30 yıl aşan tecrübesine güvenin. 0544 505 69 69 maceraya gerek yok arkadaşlar. Tüm anahtarlarınız kaybolsa da motorun yanına geliyoruz. Olduğu yerde yapabiliyoruz. Honda Forza 2020 model anahtar yapımı başarılı.